Ankara'da meydana gelen evvelsi günkü saldırıları da gündeme getirmeyi bir vazife bilirim. Bizim gençlerimiz bayrak asacaklar, birileri geliyor, saldırıyorlar. Efendim bunlar saldırmamış, saldırıya uğramışlar. E mübarek altı tane, yedi tane yaralı sadece bizim gençlerimiz. O, öbür taraftan bir kişiyi gösterin ya. Saldırı varsa karşılıklı yaralamalar olur. Polis geliyor, seyret, müdahale etmiyor. Ambulans geliyor, polis ambulansın hastaneye gitmesine engel oluyor. Bu devlette zulüm değil de nedir? Böyle bir şey olur mu? Siz bu tavrınızla Türkiye'yi idare edeceksiniz. Benden ya, sen yanaysanız canım kurban size. Değilseniz ben sizin tepenize binerim diyor. Böyle bir yönetim anlayışı dünyanın hiçbir yerinde yok. Ha yok dediğimiz zaman var. Diktatörlüklerde var. İstibdat yönetimlerinde var. Ama hakiki manada demokrasinin, bilmem cumhuriyetin, hürriyetin olduğu yerlerde yok.